Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün yine bir Netflix dizi incelemesiyle sizlerleyiz. Yakamoz S-245. Yaratıcı ekibine diğer birçok Netflix Türkiye projesinde olduğu gibi Jason George bulunurken kadrosunda yer alan Kıvanç Tatlıtuğ, Özge Özpirinçci, EcemUzun, ErtanSaban, OnurÜnsal ve de MeriçAral gibi isimler de elbette dikkatimizi çekti. Yine George'un yönetici yapımcılığını üstlendiği Belçika dizisi Into the Night'la aynı evrende ve kıyamet senaryosunda geçen bu dizide maalesef diğer çoğu Türkiye dizisinde olduğu gibi koca bir hayal kırıklığı yaşadık. Neresinden tutsak elimizde kalan bir başka yapımla daha karşılaştık. Haliyle de Netflix'in ülkemizdeki işlerini düşünürken uzaklara daldık ve sorgulamadan edemedik. Sahi Netflix bizi neden yüksek bütçeli ama kötü kotarılmış dizilere mahkum etmekte bu kadar ısrarcıydı? Bu bir tercih miydi yoksa sadece başarısızlık mıydı? Kafamızdaki deli sorular eşliğinde Yakamoz S-245 başta olmak üzere Netflix Türkiye işlerini dadanıyor ve izleyici olarak ufak bir isyan ediyoruz. Gelelim dizimizin konusuna. Netflix Türkiye diziyi ilk başta bir denizaltı hikayesi ismiyle duyurmuştu. Haliyle bizler de daha farklı şeyler beklemiştik. Fakat yanıldık. Yakamoz S-245 ismiyle yayınlanan dizide güneş önüne çıkan bütün canlıları yok ediyor. Ekibimiz ise sürekli güneş ışınlarından kaçmak zorunda kalıyor. Aslında dizi Belçika yapımı olan Into the Night dizisiyle aynı zamanda geçiyor. Haliyle iki dizi birbiriyle doğru orantılı ilerliyor. Dizimiz Defne'nin bir gün dalış eğitmeni ve deniz biyoloğu Arman abimizin yanına gelerek deniz altında gerçekleştirilecek bir araştırma görevine katılmasını istemesiyle başlıyor. Görev ile ilgili ilk bilgileri aldıktan sonra biraz mırın kırın eden Arman abimiz görev hakkında detayları öğrenince olur olur yapalım moduna geçiyor ve görevi kabul ediyor. Buraya kadar iyi hoş da sıkıntı sonrasında başlıyor. Güneş yüzeydeki her canlıyı öldürmeye başlayınca Arman ve bilim insanlarından oluşan ekibi hayatlarını devam ettirebilmek için bu görevden sonra emekliye ayrılıp Nuh'un gemisi görevini görecek olan askeri bir denizaltına geçmek zorunda kalıyorlar. Diziyle alakalı kendi yorumlarıma gelecek olursam genelin aksine ben diziyi beğendim. Saçma sapan sahneler elbette var, yok değil. Fakat alanında bundan sonra gelecek olan yapımları önce olabilecek, önceki yapımları da yeterli olduğunu, hatta onlardan çok daha iyi seviyede olduğunu söyleyebilirim. Ama ne olur bakın rica ediyorum, her dizinin başında başrol abilerimiz esnafa selam vermesin ya. Yani bu sahneyi her seferinde neden izliyoruz? Başrolümüzün esnaf tarafından sevilir olması bize ne katacak? Bu tabuyu bir yıkın artık. Ayrıca iki askerin bankadan külçe külçe altın ve para çalmaya çalışması da beni çok güldürdü. Kardeşim dünyanın sonu gelmiş, siz ne yapıyorsunuz ya? Saçma ve gereksiz bulduğum, hoşuma gitmeyen birkaç sahne daha var. Fakat hepsinden bahsetmeyeceğim. Bu söylediğim iki sahne başı çekmekte. Bunların dışında çok hoşuma giden bir detay var ki birçok insanın sanırım dikkatini çekmemiş. 3. bölümün başlarında geminin birinci kaptanın odasında çalan Ah Bir Ataş Var Türküsüyle 4 Nisan 1953 yılında Çanakkale Boğazı'nda trajik şekilde batan Dumlupınar denizaltısını güzel bir şekilde anılmış, yad edilmiş. Sonuç olarak Yakamoz S-245'in Türk yapımı bilim kurgu dizisi olması sebebiyle Türkiye'de bu türdeki işlere öncü olabilecek bir dizi olduğunu düşünüyorum. Zira ülke olarak bilim kurgu, fantastik ve korku gibi türlerde epey gerideyiz. Netflix Türkiye'nin bilim kurgu türündeki ilk içeriği olan Hakan Muhafız'a baktığımızda zamanla daha iyi yerlere geldiğimizi görüyoruz. Umarız bundan sonra gelecek olanlar daha da üstüne koyarak gelirler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.